Sorumuzda atom numaraları ardışık olan baş grup elementi olan X, Y, Z, T'nin iyonlaşma enerjisi atom numarası grafiği verilmiş. Buna göre bilgilerin doğruluğunu kontrol etmemiz isteniyor. İyonlaşma enerjisi atom numarası grafiğine baktığımızda iyonlaşma enerjisi en yüksek olan Z'den sonra T'ye çok ciddi bir düşüş yaşadığımıza göre Z sekiz A grubu elementidir, T ise bir A grubu elementidir. Atom numarası ardışık olduğuna göre sekiz A'dan önceki Y yedi A, X ise altı A grubu elementi olmalıdır. Periyotlar hakkında net bir bilgimiz mevcut değil. X elementin değerlik elektron sayısı üçtür demiş. X altı A grubunda olduğuna göre X'in değerlik elektron sayısı altı olmalıdır. Bu bilgi yanlıştır. Y elementi doğada atomik yapıda bulunur demiş. Y yedi A grubu elementi olduğu için iki atomlu moleküler yapıda bulunması lazım. Atomik yapıda bulunduğu bilgisi yanlıştır. C değerlik elektron sayısı en fazla olan Z elementidir demiş. X'in değerlik elektron sayısı altı, Y'nin yedi, Z'nin sekiz, T'nin bir. Dolayısıyla sekiz ile en büyük değerlik elektron sayısı Z'dedir. C'nin bilgisi doğrudur. D seçeneğinde T elementi elektron ortaklığıyla bağ yapar demiş. Hayır, T bir A grubu elementi yani metal. Dolayısıyla elektron alışverişiyle bağ yapar, ortaklığı bilgisi yanlıştır. E seçeneğinde Y ve T periyodik tabloda aynı periyotta bulunurlar demiş. sekiz A'dan bir A'ya geçiş yaptığım için X, Y ve Z aynı periyotta, T ise onların hemen bir altındaki periyodun bir A'sında yer alacağı için aynı periyotta bulunamazlar. Doğru bilgi C olmuştur. Sorumuzda apolar yapıdaki X, Y, Z gazlarının basınç değerlerinin sıkışıklık faktörü, sıkıştırılabilirlik faktörüyle değişimini vermiş. Grafiğimize baktığımızda basınç arttıkça ideal ilk çizgimizden en çok sapan gazın X gazı olduğunu düşünüyoruz, görüyoruz. Yani ideale yakınlık sıralamasını yaparsak ideale en yakın gazımız Z, ondan sonra Y, ideallikten en çok sapan, en uzak gazımız ise X. O zaman aynı şartlarda tanecikler arası etkileşim arttıkça ideallik azalır arkadaşlar. Dolayısıyla idealden en uzak olan X'in tanecikler arası etkileşimi en kuvvetli, İdeale en yakın olan Z'nin tanecikler arası etkileşiminin en zayıf olması gerekiyor. Birinci öncül doğru sıralamayı vermiştir. Taneciklerimiz apolar olduğuna göre tanecikler arası etkileşim London kuvvetinden gelecek. Tanecikler arası etkileşimin en kuvvetli olduğu bileşiğin molekül kütlesi de en büyük olmalı. Yani tanecikler arası etkileşim sıralaması ile molekül kütlesi sıralaması aynı şekilde ilerlemeli. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğrudur. Basınç arttıkça ideallikten sapma miktarı genellikle her üç gazımız için de artış gösterdiğini grafikten görebiliyoruz. Dolayısıyla her üç bilgimiz de doğru. Cevabımız da E seçeneği olur.
Sorumuzda nitrik asit çözeltisi hazırlıyoruz. Yoğunluk ve kütlece yüzde bilgileri verilmiş. Hemen bu çözeltimizin molar derişimine bakarsak öz kütle çarpı kütlece yüzde çarpı on bölü mol kütlesi bize sonucu verecek. Sahip olduğumuz öz kütle değeri bir virgül iki, kütlece yüzde değeri altmış üç çarpı on bölü mol kütlesi de altmış üçtür. altmış üçler sadeleştiğinde on iki molarlık nitrik asit çözeltimiz var. Bu çözeltinin üzerine hacim iki katına çıkana kadar su ilave ediyorum. Se-, su ile seyreltme işlemi için ilk durumdaki derişim hacim çarpımı son durumdaki derişim hacim çarpımına eşit olacak. Başlangıçta on iki molarlık çözeltim vardı. Hacmi V kadar diyelim. Çözeltinin üzerine hacim iki katına çıkıp iki V olana kadar su eklersem derişimi ne olur diye baktığımızda hacim iki katına çıkarsa derişim yarıya iner ya da buradaki işlemi yaparak son derişimin altı molar olması gerektiğini görüyoruz. Son durumda altı molar nitrik asit var. Bize nitrik asitin değil çözeltideki iyonların derişimini soruyor. Nitrik asit hidrojen ve nitrat şeklinde iyonlarına ayrılacağı için altı molar nitrik asit çözeltisinde altı molar hidrojen, altı molar nitrat, toplam on iki molar iyon bulunur. Cevap E seçeneği olur. Sorumuzda bir nokta iki mol oktan katısını iki yüz gram benzende moleküler çözüyoruz. Benzenin kaynama noktası on beş nokta altı santigrat derece daha yükseliyor. Benzenin kaynama noktasındaki artış sabitini, yani bir molal taneciğin benzenin kaynama noktasını ne kadar artırabileceğini bize sormuş. Bunun için öncelikle molal derişim molalite hesabı yapıyoruz. Elimizdeki çözünen maddenin mol sayısını, çözücü maddenin kütlesine ama kilogram cinsinden kütlesine oranlıyoruz. Dolayısıyla benim elimde altı molal tanecik olduğunu görüyorum. Oktan moleküler çözündüğüne göre altı molal oktandan altı molal tanecik açığa çıkacaktır. altı molal tanecik kaynama noktasını on beş virgül altı derece artırdığına göre kaynama noktası artış sabiti bir molalin kaç santigrat derece artırdığıdır. O zaman bir molal ne kadar artırır oranını kurarız. Buradan altı molal on beş virgül artırıyorsa bir molalin iki virgül altı santigrat derece artış yapması gerektiğini buluruz. Diğer bir yol ise e, kaynama noktasındaki toplam değişim kaynama noktası sabiti çarpı molalite çarpı tanecik sayısı formülünü uygulamaktır. Burada kaynama noktasındaki toplam artış on beş virgül altı derece. Kaynama noktası sabitinin ne olduğunu arıyoruz. Molaliteyi altı molal olarak bulduk. Tanecik moleküler çözündüğü için bir tanecik üretecektir. Buradan yine aynı işlemi yaparak kaynama noktası sabitinin iki nokta altı olduğunu bulabilirsiniz. Her iki yolda kullanıma uygundur. Cevap A seçeneği olur.
Sorumuzda bize üç tane tepkime vermiş. Bu tepkimelerden yola çıkarak istediğimiz tepkimede beş nokta altı gram C iki H dört gazının oluşum sürecindeki entalpi değişimi soruluyor. Hemen hedef tepkimemize ulaşmak için yukarıdaki tepkimelere baktığımızda C iki H dört gazı birinci tepkimeden gelecek. Birinci tepkime aynı kalacak. Ee, hidrojen gazı son tepkimemizden gelecek. Hidrojen gazını istediğimiz yere çevirmek için son tepkimeyi ters çevirmemiz gerekecek. C iki H altı ikinci tepkimeden gelecek. Miktarı ayarlayabilmem için ikinci tepkimenin yarısını almam gerekecek. Birinci tepkimeyi aynen aldık. Delta H değeri de aynı kaldı. Eksi bin dört yüz on bir. İkinci tepkimenin yarısını aldık. Dolayısıyla delta H değerinin de yarısını aldık. Artı yedi yüz yetmiş dokuz oldu. Üçüncü tepkimeyi ters çevirdik. Dolayısıyla delta H işaret değiştirdi. Eksi iki yüz elli sekiz oldu. Bu tepkimeleri topladığımızda karbondioksitler sadeleşti. Ee, sular iki burada bir burada toplamı üç yaparak sadeleşti. Karbondioksitler gitti. Ee, oksijen yedi bölü iki, üç ile bir bölü ikiyi topladığımda yedi bölü iki sadeleşti. Geriye tam olarak hedef tepkimem kaldı. Hedef tepkimemi elde ettiğime göre buradaki delta H'ların toplam değeri bana hedef tepkimemin delta H değerini verecek. Delta H'ları topladığımızda toplam delta H değerinin eksi sekiz yüz doksan kilojül olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ben hedef tepkimemde bir mol C iki H dört harcadığımda sekiz yüz doksan kilojül enerji elde ediyorum. Yani delta H değerim eksi sekiz yüz doksan oluyor. Soru bana beş nokta altı gram C iki H dört harcadığım bilgisini veriyor. Hemen C iki H dördün mol kütlesine bakalım. iki karbon ve dört hidrojen bir araya geldiğinde bir molünün yirmi sekiz gram bölü mol kütleye sahip olduğunu görüyoruz. beş nokta altı gramının mol sayısına baktığımızda sahip olduğumuz kütle M beş virgül altı gram. Mol kütlesi M A yirmi sekiz olduğuna göre N değeri sıfır nokta iki çıkıyor. Yani sıfır nokta iki mol C iki H dördü tepkimeye sokuyorum. bir molünü tepkimeye soktuğumda delta H sekiz yüz doksan ise sıfır nokta iki molünü tepkimeye soktuğumda delta H ne değeri ne olur işlemini oran orantıya tabi tutarsak delta H değerinin eksi yüz yetmiş sekiz olması gerektiğini hesaplarız. Cevabımız A seçeneği olur.
Sorumuzda sabit hacimli bir kaptayız. Isıca yalıtılmış bir kaptayız. Yani tepkimenin endotermik ya da egzotermik olması sıcaklık artışı ya da azalmasına sebep olacak. Buna göre tepkimelerde hızı basınç artışı ile izlenme kısmını kontrol etmemiz bekleniyor. Baktığımızda birinci kabımızda hacim sabit, gaz mol sayısı sabit. Girenlerde oksijen gazı var. Yani bu bir yanma tepkimesi. Karbonun yanması egzotermik bir tepkimedir. Tepkimenin egzotermik olması sıcaklığı artırır. Sıcaklık artışı nedeniyle basınç artar. Burada basınç artışını hız te- tespitinde kesinlikle kullanabiliriz. iki numaralı tepkimemize baktığımızda gaz mol sayısı iki molden iki mole gidiyor. Gaz miktarı sabit kalıyor mol sayısı cinsinden. Burada da giren de oksijen gazı görüyorum. Bu da bir yanma tepkimesi ama lütfen dikkat edin, bu azotun yanma tepkimesi. Azotun yanma tepkimesi istisnai olarak endotermik bir tepkimedir. Bu nedenle azot yandığı zaman sıcaklık azalır. Gaz miktarı sabit, hacim sabit, sıcaklığın azalması basıncı azaltacaktır. Burada basınç artışını kullanamayız. üç numaraya baktığımızda girende hiç gaz yok. Üründe gaz elde ediyoruz. Yani gaz miktarı artış gösteriyor. Fakat dikkat edin, bu artış sıfırdan başlayarak meydana gelen bir artış. Bu bir analiz tepkimesi, endotermiktir. Sıcaklığın azalması basıncı azaltmaya çalışır ama başlangıçta sıfır gazım var. Dolayısıyla basıncım da sıfır. Buradan belli bir gaza ulaştıktan sonra elde ettiğim basınç sıcaklıkla biraz düşse bile başlangıca göre kesinlikle basınçta bir artış meydana gelecektir. üç numaralı öncülde de basınç artışını kullanırız. Cevabımız bir ve üç olur. Sorumuzda bize verilen tepkimenin yirmi, yirmi yedi santigrat derecede denge sabitinin K olduğu bilgisi verilmiş. Aynı tepkimede belirli değişiklikler yaparak elde ettiğim diğer tepkimenin denge sabitini K cinsinden bulmamızı istiyor. Birinci tepkimemizi son hale getirmek için öncelikle tepkimemizi ters çevirmişiz. Sonra tepkimemizi yarısını almışız. Tepkimeyi ters çevirdiğimizde K sabitinin çarpmaya göre tersini alırız. bir bölü K olur. Tepkimemizin yarısını aldığımızda K üzeri bir bölü iki haline getirmeliyiz. Yani bir bölü karekök K haline getirmemiz gerekiyor tepkimeyi. E, tepkimenin denge sabitini. Bu nedenle cevabımız C seçeneği olacaktır.
Sorumuzda kalsiyum karbonat katısının T santigrat derecedeki denge sabitini vermiş. bin litre suda on gram katının ne kadar çözüleceği soruyor. Kalsiyum karbonat katımız dengeye göre kalsiyum ve karbonat iyonları oluşturacak şekilde çözündüğünde X molar kalsiyum ve X molar karbonat oluşturduğunda K Ç Ç değerini sağlamak zorunda. Dolayısıyla K Ç Ç X kareye eşit olacak. K Ç Ç değeri dört çarpı on üzeri eksi on iki ise çözünürlük değeri iki çarpı on üzeri eksi altı molar olacak. iki çarpı on üzeri eksi altı molar iyon oluşturduğuma göre çözünürlüğüm iki çarpı on üzeri eksi altı moları sağlamak zorunda. iki çarpı on üzeri eksi altı molar mol bölü hacim oranını sağlayacaksa bin litre suyum var. Bu bin litre suda kaç mol kalsiyum karbonat çözünebilir? Bu derişim oranı sağlamak için diye baktığımızda iki çarpı on üzeri eksi üç mol kalsiyum karbonatın çözüneceğini görüyoruz. Kalsiyum karbonatın mol katısına bakıyoruz. E, N eşittir M bölü M A'ya yerleştirdiğimizde iki çarpı on üzeri eksi üç mol. Mol kütlesi yüz olduğuna göre kaç gram çözünecektir? iki çarpı on üzeri eksi bir gram. Yani sıfır nokta iki gram çözünür. Benim elimde on gram kalsiyum karbonat vardı. Bunun sıfır nokta iki gramı çözüneceği için sonuçta dokuz nokta sekiz gram çözünmeden katı olarak dipte kalır. Cevabımız E seçeneği olur. Şekilde bize bir pil verilmiş. Pilin birinci kabında alüminyum katısı ve alüminyum klorür sulu çözeltisi, iki, ikinci kabında bakır katısı ve hidrojen klorür sulu çözeltisi var. Elektronlar dış çevrede alüminyumdan bakır elektroda doğru hareket ettiğine göre alüminyum elektrodu anot, zamanla alüminyum katısı alüminyum artı üçe yükseltgenecek. Ee, bakır elektrotum da katot. Dolayısıyla çözeltideki hidrojen artı iyonları zamanla hidrojen gazına dönüşerek e, katottan açığa çıkacak. Bu nedenle pil çalışınca ikinci kapta hidrojen iyon derişimi azalacak. Bu durum hidrojen iyon derişiminin azalması pH değerinin artışına sebep olacak. Birinci öncülüm doğru olacak. Zamanla birinci kabın elektrodunda alüminyum katısı alüminyum üç artı iyonuna dönüşeceği için aşınma yaşanacak. İkinci öncülün söylediği doğru olacak. Tuz köprüsünde anyonlar anota, katyonlar katoda gidecek. Anyonlar anota yani birinci yarı hücreye hareket edeceği için üçüncü öncülümüz yanlıştır. bir ve iki doğrudur. Cevabımız C seçeneği olur.
Sorumuzda bize bazı iyonların indirgenme yarı tepkimeleri ve bu indirgenmelerin potansiyel değerleri verilmiş. Verilen bu bilgilere göre demir metalinden yapılmış bir dış gövdemiz var. Bu dış gövdeye sahip gemini korozyondan korumak istiyoruz. Bunun için verilen taneciklerden hangisi kurban elektrot olarak kullanılabilir? Kurban elektrotun temel mantığı sahip olduğumuz metalden daha aktif bir, yükseltgenme isteği daha yüksek bir metali kullanarak ilk yükseltgenecek, yani aşınacak metali o yapmaktır. Bize verilen tepkimeler indirgenme yarı tepkimeleri. İndirgenme yarı tepkimesi en yüksek enerjiye sahip olan indirgenmeyi en çok isteyendir. Bizim kurban elektrot için yükseltgenme potansiyellerine ihtiyacımız var. İndirgenme eğilimi en az olan, yükseltgenme eğilimi en yüksek olandır. Yükseltgenme eğilimi sıralaması yaptığımızda alüminyum bir altmış altı ile en yüksek değer, tersini alıyoruz, artı değer olarak düşünüyoruz. İndirgenme değil yükseltgenmeye göre sıraladığımız için unutmayalım. Sonra sıfır kırk dört ile demir gelecek. Sonra sıfır yirmi iki ile nikel gelecek. Sonra eksi sıfır otuz dört ile bakır. Sonra eksi sıfır seksen ile gümüş gelecek. Dolayısıyla kurban elektrotum demiri korozyondan korumak için demirden daha aktif bir metal aradığımda sadece alüminyum metalinin demirden daha aktif olduğunu görüyorum. Demiri korozyondan korumak için sadece alüminyum metali kurban elektrot olmaya uygundur. Diğerlerinin aktifliği daha az. Onlar kurban elektrot işlevini sağlıklı bir şekilde çalıştıramazlar. Cevabımız E seçeneği olur. Sorumuzda X, Y, Z bileşiklerinin yaygın adları verilmiş. X bileşiği izopropil alkol. Organik yapısını çizdiğimizde üç karbonlu yapımızın ikinci karbondan alkol oluşumunu görüyoruz. Y bileşiği aseton. Yine üç karbonlu bir yapı, ikinci karbonunda keton oluşumunu görüyoruz. Üçüncü bileşiğimiz asetaldehit. Oluşan, e, yapımız iki karbonlu ve aldehit kökümüz bulunacak. X, Y ve Z bileşiklerinin yapılarını gösterdik. O zaman X bileşiğinin yükseltgenme ürünü Y bileşiğidir diyor. Alkoller primer alkol olarak yükseltgenirse aldehit, sekonder alkol olarak yükseltgenirse keton oluşturuyor. X bileşiği bir sekonder alkol olduğu için yükseltgendiğinde bir ketonu, yani tam olarak asetonu oluşturacak. Bilgi doğrudur. Y ve Z bileşiği, Y'miz keton, Z'miz de aldehit olduğu için aldehit ve ketonlar fonksiyonel grup izomeridir. Bu nedenle genel formülleri C N H iki N artı iki O ya da C N H iki N O şeklinde gösterdiğimiz genel formülü aynıdır. Aldehit ve ketonun genel formülü C N H iki N O olarak aynı olacaktır. B seçeneği doğrudur. X ve Y molekülleri su molekülleriyle hidrojen bağı oluşturur. X zaten O H grubu içerdiği için hem kendi molekülleri arasında hem su ile hidrojen bağı yapabilir. Ee, Y Ketondaki oksijen sayesinde su ile arasında hidrojen bağı oluşturabilir. Bilgi doğrudur. D seçeneği birer molleri yandığı zaman oluşan karbondioksit gazı miktarı eşittir demiş. X bileşiği üç karbonlu olduğu için bir molünden üç mol karbondioksit. Y bileşiği üç karbonlu olduğu için bir molünden üç mol karbondioksit. Z bileşiği iki karbonlu olduğu için bir molünden iki mol karbondioksit oluşturur. Dolayısıyla bu karbondioksit miktarları eşit olmaz. Y'nin, Y bileşiği bulunduğu bileşiğin en basit üyesidir diyor. Evet, keton e, karbonil grubunun iki tarafına da karbon bağlı olması gerektiği için en küçük yapısı üç karbonlu aseton e, yani propanondur. E, bileş-, E seçeneğinin verdiği bilgi de doğrudur. Cevabımız D seçeneği olur. Soruda X ve Y bileşikleri verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. X bileşiğimize bakarsak X bileşiği etil alkol, yaygın ismi, etanol, sistematik ismine sahip bileşik. Y bileşiği dimetil eter bileşiği. Genel formülü alkol ve eter ikisi de C N H iki N artı iki O'dur. Hatta bunların kendi formülleri C iki H altı O olarak ikisi için de ortak olarak gösterilebilir. İlk e, X bileşiğimiz alkol, Y bileşiğimiz eter sınıfındadır. Doğrudur. Kaynama noktalarında karbon sayısı eşit. Alkol hidrojen bağı içerdiği için etere göre daha yüksek kaynama noktasına sahiptir. Dolayısıyla X büyüktür Y sıralamamız doğrudur. X ve Y bileşikleri su molekülü ile hidrojen bağı yapabilir. X hem kendi moleküller arasında hem su ile hidrojen bağı yapabilir. Y kendi moleküller arasında hidrojen bağı oluşturamaz ama su ile hidrojen bağı oluşturur. Bu bilgimiz de doğrudur. X ve Y bileşiği bulunduğu grubun en basit üyeleridir demiş. X alkol sınıfı, alkol, bileş-, alkol sınıfının en basit üyesi metil alkoldür. Y eter sınıfı, eterin en küçük üyesi dimetil eterdir. Dolayısıyla Y en küçük üye olduğu doğru, en basit üye olduğu doğru ama X'in daha basit hali olduğu için E seçeneğinin verdiği bilgi yanlıştır. Cevabımız E olur. Sorumuzda bütan ve bir üç bütadienden oluşan bir karışım var. Bu karışımın normal koşullardaki hacmi kırk dört nokta sekiz litreymiş. Normal koşullarda hacmin yirmi iki onda dördü oranı bize mol sayısını verecek. Dolayısıyla bu karışım normal koşullarda iki mollük bir karışımmış. Bütan ve bir üç bütadienin mol sayıları toplamı iki mol gelmeli. Aynı koşullarda bu karışımı tamamen doyurmak için on bir nokta iki litre hidrojen gazı gerekiyorsa yine aynı formülden gereken hidrojen gazının mol sayısının sıfır nokta beş mol olması gerektiğini görüyoruz. Bütan dört karbonlu, Ve sadece tekli bağ yapan bir organik bileşiktir. Hidrojen gazıyla tepkime vermez çünkü zaten doymuş bir hidrokarbondur. bir üç bütadiene bakarsak birinci karbonla ikinci karbon arasında ve üçüncü karbonla dördüncü karbon arasında pi bağları yanında sigma, sigma bağları yanında pi bağları da vardır. İkili bağ yapmıştır. Dolayısıyla her bir pi bağının açılması için iki tane hidrojen gerekir. Kapalı formülünden de düşünecek olursak C dört H altı kapalı formülünü tamamen doyurup C dört H on haline getirmek için dört tane yani iki H ikiye ihtiyacım var. Her bir pi bağı bir H iki ile doğar, e, do-, doyacaktır. iki tane pi bağı iki H iki ile doyacaktır. Dolayısıyla C dört H altı artı iki H iki C dört H on kapalı formülüyle de ifade edebileceğimiz tepkime gerçekleşecektir. Bütanın mol sayısına A, bir üç bütadienin mol sayısına B diyelim. Bu ikisinden oluşan A artı B şeklinde ifade edebileceğim karışım toplam iki mollük bir karışımmış. Bu karışımda hidrojen gazıyla bütanın tepkimesi olmayacak. Sadece bütadien tepkime verecek. Harcadığım hidrojen gazı yani sıfır nokta beş mol hidrojen gazı bir üç bütadieni doyuracak. iki katsayısından sıfır nokta beş mol harcarsam bir katsayısından B kadar yani sıfır nokta yirmi beş mol harcarım. Buradan B'nin sıfır nokta yirmi beş mol olduğunu bulduk. Bu durumda toplamın iki olması için A'nın da bir nokta yetmiş beş mol olması lazım. Karışımda bütanın molce yüzdesini söyle, e, sormuş. iki mollük karışımda bir nokta yetmiş beş mol bütan varsa bu karışımın yüzde kaçı bütandır? Oran orantısından yola çıkarak yüzde seksen yedi buçuğunun bütan olduğunu görürüz. Cevabımız E seçeneği olur.